Merhaba arkadaşlar, bugün Süper Lig'de olan takımları e, bulmaya çalışacağız arkadaşlar. O bize ülkelerini verecek. Biz de onları bilmeye çalışacağız. İsterseniz başlayalım. Öyle. Başlayacak şimdi. Başladı. Haydi. Heh. Spor Toto Süper Lig. Bulmaca. Kim? Hmm. Bir dakika. Arkadaşlar bu Trabzonspor. Anladım mı? Çünkü baş kaleci Onur Kıvrak var. Bir de Burak var. İleride. Evet. Bu doğru. Bir tane bilebildim. Bunu bilebiliyorum o kadar. Yani devamı yok. <laughs> Onu söyleyeyim yani. Bakarım. Ha. Burada kaleci Türk. Kayserispor diyeceğim. Değil. Kayserispor değil ya. Kim bu? Mısırlı var. Ben arkadaşlar şey diyorum. Kayserispor. Ayda Kasımpaşa çıktı ya. Ha, evet. Trezeguet. Ha, Trezeguet miydi? Trezeguet miydi? O muydu bilmem arkadaşlar. Ben yanlış söylemiş olabilirim. Bu Galatasaray çok belli. Yani on bir kişi var olduğundan emin değilim. İşte. Yani. Evet, doğru bildik. Mariana, Maicon. Hepsini birlikte dizmiş. Kim bu? Ha, bu Kayserispor. Evet arkadaşlar, bu Kayseri diye biliyorum. İnşallah doğrudur. Kayseri. <laughs> Tövbe. Nasıl yapamadım? Bilemedim. Şimdi gelecek o Kayserispor'u hangi Türk kalecisi olarak. Ama ben bir yerden yakaladım. Bu. Bu Kayseri.
Bu Kayserispor ya. Değil mi? Bu Kayserispor. Evet. <laughs> Doğru bildim ya. Şamil. Bak, ben sadece Atilla. Bir de Bodur. Okuyamadım. Değil mi o anda? Okuyam. Pardon. Ben şunu çıkaracağım arkadaşlar. Üstten çıksın. Tamam. E, bu mu? O İspanya. Bakayım bakayım. İki Portekizli var. Beşiktaş ya. Beşiktaş diyorum ben. Evet doğru çıkıyor. Fabrik kaleci fa ha Quaresma. Ben de Quaresma ile Pepe'den buldum. Kore kim neydi Portekizli diye. Ha işte ben bunu bilmiyorum. Bu da mı K ile başlıyordu? Yok, kaleci Portekizli. Fener mi desem? Fener değil yani. Ben Osmanlıspor. Abi Osmanlıspor ne ya? Beton. Dembaba. Dembaba'nın şarkısı vardı. Aa, bu Fener ya. Evet Fener. Fenerbahçe arkadaşlar. Bunu biliyorum. Ben dört tane bildim şu ana kadar. Allah. Bir. Başta bildim. İki ortada bildim. Üç Galatasaray, Beşiktaş. Ha, bir de bu var. Beş arkadaşlar. Beş tane bilmişim. Azıcık bir şey kaldı videonun bitmesine. Büyük bir ihtimal yani. Çünkü çok oldu. Bu kim be? Ben hiç mi tanımıyorum be? Şey olabilir mi? Türk kaleci. Ee, bilmiyorum. O yüzden Sivasspor. Aklıma gelse bile söyleyemem yani. Sivasspor ne? Aklıma gelmedi yani. Alman kaleci. Arkadaşlar bak şeyi tanıyorum bak. Orada da bir e, ışık simgesi vardı. Bakayım Samsunspor diyorum. Yanlıştır. Samsunspor. Ha?
Doğru mu? İşte ben ne adını bilmiyorum. Mimar B ile başlıyor diyecektim kaleci. Bitti mi? Bakayım. Evet, bitmiş arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Ee, beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.